Sevgili aboneler merhaba. Onlar uyumları ile milyonları ekrana kilitliyor. Onlar sayesinde insanlar aşkın, mutluluğun ne olduğunu fark ediyor. Seyirci tarafından tutkuyla izlenen dizilerin ilgi çekici senaryosu, başarılı kostümünün yanında birbiriyle uyumlu, birbirini tamamlayan başrol oyuncuların da son derece doğru seçilmesi bir o kadar önemlidir. İşte bugün konumuz olan dizi çiftlerinin en uyumlularını sizler için sıralamaya koyduk. İyi seyirler. Hani bazı çiftler vardır, baktıkça maşallah deyip tükürüklemek istersiniz. İşte listemizin on numarasında yer alan Yalı Çapkını dizisinin Seyran ile Ferit çifti onlardan biri. Dizi bu sezon başlamasına bakmayarak özellikle genç çiftimizin uyumu sayesinde reytingleri sallamış durumda. Sen Anlat Karadeniz dizisinin çifti Tahir ve Nefes'in uyumu dizinin izlenmesini yüzde yüz artırmıştı. Bu çift listemizin dokuzuncu sırasında yer almaktadır. sekizinci sıranın sahibi Sen Çal Kapımı dizisinin yıldızları Serkan ile Eda çifti oldu. İkili hem dizide hem de gerçek hayatta aşk yaşamış ama ne yazık ki daha sonra anlaşamadıkları için ayrılmak zorunda kalmıştılar. Dizi bitmesine rağmen izleyicilerin dilinden düşmeyen Kuzey ve Yıldız'ın aşkı yedinci sırada yer almayı başardı. altıncı sırada değişik ve bir o kadar da uyumlu çift olan Can ve Senem yer almaktadır. Erkenci Kuş dizisinin başarısının arkasında ikilinin imzası vardır diyebiliriz. beşinci sırada Cesur ve Güzel dizisinin esrarengiz çifti Cesur ve Suhan yerini aldı. Döneminin en reytingli dizilerinden biriydi. Dördüncü sırada Emir ve Reyhan çifti yer aldı. İkilinin muhteşem uyumu sayesinde Yemin dizisi başarılar kazanmaya başlamıştı. Ama Reyhan'ın diziden ayrılması dizinin reytinglerini oldukça aşağı düşürmüştü. Kara Sevda dizisindeki Kemal ve Nihan çifti üçüncü sıranın sahibi oldular. İkilinin dizideki performansı ve uyumu izleyicilerin tam notunu almıştı. Listemizin ikinci sırasında Kardeşlerim dizisindeki Doruk ve Asiye aşkı oldukça çok beğenilmekte ve dizinin reytinglerde zirvede olmasını sağlamaktadır. Dillere destan olan Yaman ve Seher aşkı listenin şampiyonu olmayı başardı. Türk dizi tarihindeki başarıları bitmek tükenmek bilmeyen Emanet dizisinin zamanında bu kadar sevilmesinin arkasında Yaman ve Seher çiftinin uyumluluğu duruyordu diyebiliriz. Peki sizce birinci sırada hangi çift olmalıydı? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.